Paris'te öğrenci olarak bir günü birlikte geçirelim. İlk olarak doğrudan yemekhaneye gidiyorum ve 3.30 liraya kurus yemeğimi alıyorum. Bence bu fiyata gayet iyi. Hava hala güzel olduğu için dışarıda oturan insanlar var. Sonra koyunlara rastlıyorum. Evet, kampüste koyunlar var. Otomattan ilk kahvemi alıp derse geçiyorum. Bir sol örgüt anons yapmak için amfiye girmiştim. Arkada da İslam düşüncesiyle ilgili bir şey açık, çok alakasız. Sonbaharda yapraklar çok güzel görünüyor. Yanımdaki haşlanmış yumurtayı alarak kütüphaneye doğru yürüdüm. İkinci kahvemi içtim ve yanımdaki bebek turplardan yedim. Kütüphanede köşedeki rahat koltukta yer buldum ve haftaki İngilizce quiz için çalıştım. Sonra kantinde arkadaşımla buluştuk, biraz hasbihal ettik. Şöyle kafeteryayı da gösterelim. RER'e binip eve gittim. Evde de turp yedim, çok severim. Ve sonra efsanevi yoğurt bowl'umdan yapıp yine çıktım. Bugün Phantom diye bir club'a geldim. Bu club'ın tuvaletine tamamen Paris metrosu gibi yapmışlar anonsa kadar. Ve tabii ki en öne geçtim. Bu akşam Charlotte de Witte vardı. Ben de biletimi önceden almıştım. Club hoşuma gitti ve seti de çok iyiydi. Güzel bir cuma günü oldu. Tekrar görüşmek üzere.